Şampiyonluk yolunda kritik Karadeniz deplasmanına gidecek olan Fenerbahçe'ye haber geldi. Giresunspor Başkanı Nahid Yamak, Hakan Keleş'in istifa ettiğini açıkladı. Karadeniz ekibi Fenerbahçe maçı öncesi hiç vakit kaybetmeden hoca arayışlarına başladı. Bu isimlerin başında ise Fenerbahçe'den sezon içinde puan kopartmış Recep Uçar yer alıyor. Bu arada Fenerbahçe Giresunspor'u 4 veya üzerinde bir skorla mağlup ederse maç fazlasıyla liderliğe yükselecek ve stresi ezeli rakibinin üzerine yükleyecek. Galatasaray Fenerbahçe'den bir gün sonra sahaya çıkacak. Başakşehir maçından bir puan bile kopartsa liderliği yeniden geri alacak. Öte yandan Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivasspor ile karşılaşacak Fenerbahçe bu maçın kamp kadrosunu açıkladı. 4 isim de kadroya yeniden dahil oldu. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları bulunan Altay Bayındır, Lincoln Henrique, İsmail Yüksek, Enner Valencia kafilede yer almadı. Valencia Giresun maçı için riske edilmedi. Kırmızı kart cezalısı İrfan Can Kahveci de bu maçın kadrosuna alınmadı. Fenerbahçe'de ayrıca Nazım Sangare de kadroya alınmayan, hayaletleri oynayan bir diğer isim oldu. Fenerbahçe'de sakatlıkları geçen Gustavo Henrique, Attila Szalai, Miha Zajc ve Michy Batshuayi, Batman, Sivasspor maçının kadrosunda yer aldı. Şampiyonluk hesaplarının yapıldığı haftalara girilirken Luan Peres ve Batman'in geri dönüşü Jesus'un elini güçlendirecektir. Sarı lacivertlilerin defansta Luan Peres'in güven veren sakin oyununa ve Batshuayi'nin de rakiplerinin gardını düşürecek gollerine ihtiyacı var. Umarız bu iki isim kalitelerini gösterecek maçlar çıkarırlar.